Merhaba, ben Doktor Kamran Sarı, kulak burun boğaz hastalıkları uzmanıyım. Bugün sizlere alerji testinden bahsedeceğim. Alerji testi yani deri prik testi, alerjik rinitin tanısında kullanılan ve poliklinik şartlarda yapılabilen basit ve tanısal bir e, test yöntemidir. Bu testte çeşitli çevresel alerjenler, polen, çayır, çimen, bazı iç ortam alerjenleri, ev tozu akarları, mantar küfleri ve bazı besinler kullanılır, kullanılmaktadır. E, hastanın her iki ön koluna alerjenler damlatıldıktan on beş dakika sonra deride kabarma veya kızarıklık veya ve bunun derecesi ölçülür. Eğer hastada alerjeni tespit edersek bu alerjenden nasıl korunacağıyla ilgili hastayı bilgilendiriyoruz. Sağlıklı günler dilerim.